Aziz Peygamberimiz Efendimiz mütevazi bir kuldu. O yalnız insanlara karşı değil, Rabbine karşı da tevazu içinde olan bir kuldu. Yaşadığı dönemin şartları içerisinde aziz Peygamberimiz yemek sofrasında tevazu içinde oturarak yemek yerdi. Dolayısıyla biz de mecbur kalmadıkça ayakta yememeliyiz. Eğer masada, sandalyede oturarak yiyorsak arkamıza dayatmamalıyız. Ve sakın ha ayak ayak üstüne atarak yemek yemeye kalkışmamalıyız. Bu Rabbimizin nimetlerine karşı sergilememiz gereken tevazua manidir. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinin altmış birinci ayetinde Leyse aleyküm cunahun en te'kulu cemi'an ev eştâte. Size beraberce veya yalnızca yemek yemenizde bir sorumluluk yoktur buyrulur. Tek tek de yiyebiliriz ama ailece beraberce yemek yemeyi tercih etmeliyiz. Peygamberimiz beraberce yenilen yemeklerin daha bir bereketli olduğuna dair bizleri uyarmaktadır. Hatta doymadıklarını ifade eden aile fertlerine beraberce yemelerini öğütlemişlerdir. Sevgili kardeşlerim, tevazu içinde yemek yeme ve içmenin bir gereği de yemeğimize mutlaka Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamalıyız. Sağ elimizle yemeliyiz.
ve önümüzden yemeliyiz. Tek başımıza da olsak. Çünkü aziz Peygamberimiz bize nasıl yiyeceğimizi ve içeceğimizi de öğretmişlerdir. O bize en rutin davranışlarımızı öğrettiği gibi en hayati faaliyetlerimizi de öğretmiştir. Burada hatırladım, arz etmeden geçemeyeceğim. Peygamberimize ilk inananlardan Selman bir gün inkarcılarla oturuyor iken Peygamberimizin nasıl büyük abdestten sonra temizlik yapacağını öğrettiğini söyleyince inkarcılar, çevredeki kafirler diyorlar ki ne o? Nasıl temizlik yapacağınızı da mı peygamberiniz öğretiyor? Selman da der ki evet, bize her şeyi peygamberimiz öğretir. Kulca yapabilmemiz için. Evet, bize Peygamberimiz Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla yemeğimize başlamamızı, sağ elimizle yememizi ve de önümüzden yememizi öğretmiştir. Hatta sol eli ile yemek yiyen müminleri de ısrarla uyarmışlardır. Bizim medeniyetimizde başkaları ne yaparsa yapsın, biz besmele çekeriz, biz önümüzden yeriz, biz sağ elle yeriz. Eğer sevgili kardeşlerim besmeleyi yemeye başlarken unutursak, Peygamberimiz bize Bismillah evvele ve ahire, öncesi ve sonrası için Allah'ın adı ile diyerek yemeğe başladıktan sonra hatırlamamız halinde de yine besmele çekmemizi emir buyurmaktadır.